Of sırtım. Ay aşkım bana hiç yardımcı olmuyorsun ya. Ben sana yemek yap, temizlik yap demiyorum ama en azından şu çocuğun altına almayı bir öğren ya.
Ben ne anlarım aşkım bebek bezlemekten ya.
Ben sana öğretirim aşkım. Sen bekle bak. Bak hemen getiriyorum. Bak şimdi babayı bezlersen Efe'yi de bezlersin.
Oğlum Emrah saçmalama. Eğer güzel bezlersen sürekli sana bezletir bu çocuğu. Al, al aşkım al. Böyle mi oluyordu? Böyle mi oluyor?
Aşkım hiç öyle bezlenir mi Allah aşkına ya? Kafasını değil canım, poposunu bezleyeceksin.
Böyle?
Allah aşkına. Ha bir şey de becer ya, ne olur ya.
Beceremiyorum ama ben nasıl becereyim bunu ya?
Hani küçükken film artistlerine böyle şarkıcılara falan aşık olurduk çok küçükken.
He.
Senin var mı öyle?
Yok ben kimseye aşık olmadım küçükken.
Emin misin?
Ya olmadım ya.
Bana öyle gelmiyor.
Ya şey vardı, hatırlıyor musun? Vahşi Güzel diye bir şey vardı, Milagros. Top mop oynuyordu, Arjantin dizisi.
Ha, uzun filinta gibi böyle dal gibi kızdı değil mi?
Açılışında böyle yuva... Ya ben o değil ya, top oynayışına hastaydım ben onu. Ya nereye gidiyorsun, hem kendini soruyorsun, al çocuğunu al o zaman, hadi hadi.
Ya aşkım şu homojenle heterojen arasındaki fark neydi var? Bir türlü kafam almıyor onu ya. Bana bir açıklasana onu.
Gel aşkım, kimya benim işim, öğreteyim.
Sor.
Bak gördün mü şurayı?
Evet görüyorum.
Sen niye ağzını kapatıyorsun?
Aşkım ben bugün çok sarımsak yedim ya.
Ya biz köylü çocuğuyuz kardeşim, aç şunu ya. Ne soğandan sarımsaktan bir şey.
Aşkım bana bile kokuyor ya.
Ya aç şunu ya. Bak şimdi gördün mü, şimdi burada yoğurtla su karıştığı zaman homojen bir karışım oluyor. Mesela eğer kumu atsaydık heterojen olacaktı. Yoğurtla suyu karıştırınca homojen oluyor. Neymiş?
Yoğurtla suyu karıştırınca homojen oluyormuş.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Ben sana demiştim ama. Aşkım. Aşkım. Kocacığım yeneceğiz.
Yeneceğiz tabi lan, yeneceğiz. Bugün önemli gün koçum.
Şampiyon, şampiyon.
Yavru kartalım benim. Ben kahveye gidiyorum.
Beşiktaş şampiyon.
Arkadaşlarla sinerji yaratıyorum. Siz de evde oğlumla sinerji yaratıyorsunuz. En büyük kim?
Beşiktaş.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Hadi koçum, hadi.
Oo Beşiktaş şampiyon olacağız aşkım, tamam.
Hadi görüşürüz hadi.
Şampiyon olacağız. Destek, tam destek. Alo. Kızlar formalarınızı giyin hemen bana gelin, tamam mı? Emrah'a gönderdim ben. Aşkım benim dur. Sana da formanı giydireyim.
Aşkım şey. Bu ne lan senin üstündeki?
Aşkım sen demiyor muydun Beşiktaş'ta olunmaz Beşiktaş'ta olur diye? Ya Beşiktaş'ta değilim. Olamıyorum. Trabzonsporluyum. Ne yapabilirim ya? Ne yapabilirim ya? Şampiyonuz. Vallahi şampiyonuz lan. Şampiyonuz.
Ne yapıyorsun ya? Ben diyorum ki o niye 5 tane? Hiç aklıma gelmedi ha.